Kristina, köpüş ve boncuk'un yaşadığı olay. Hadi kızlar, geç kalıyoruz. Ah, nereye geçeceğiz ki geç kalıyoruz? Delirdiler. Ah. Hadi kızlar. Aa, bunlar da ne böyle? Neler de ne böyle? Düştüm. Tabii ki de bunlar ne? Bilmiyorum, sanırım birilerinin eşyaları ama burada unutmuşlar. Bu bir toka. Bu bir tarak. Yine miniş taraklarından biri. Burada da bir sürü sıvı eşyalar var. Şampuan, duş jeli, parfüm. Aa. Ve şampu. Şampuan yani. Bunları ne yapalım acaba? Bunları evime götürsek. Çok merak ettim bunların ne olduğu hakkında bir bilgi alalım bence. Aa, bence Bilge Peri'ye gitmeliyiz. Bence de Bilge Peri bunların ne olduğu hakkında her şeyi bilir. Ama Bilge Peri uyuyor olabilir mi? Bilmiyorum, belki uyumuştur. Olabilir, uyumuş da olabilir. Bence Bilge Peri'ye gidelim. Bence bunları da götürelim ki Bilge Peri bunların ne olduğunu anlasın. Hadi gidelim. Bir sepet mi bulsaydık? Tamam. O iş bende, ben sepet bulurum. Sepet olayı tamamdır. Hadi her şeyi koyalım. Sepeti ben taşırım kızlar. Hadi gelin, kapıya geldik. Hadi köpüş. Geldim. Din don, Bilge Peri biri geldi. Din don, Bilge Peri biri geldi. Çıktım. Aa, hoş geldiniz canlarım. Buyurun geçin. Teşekkürler. Burası neden bu kadar karanlık? Işığı yakmamıştım hiç kimse yok diye. Hemen yakayım. Şimdi daha iyi oldu. Sepet burada kaldı. Evet canlarım, ne için gelmiştiniz?
Biz mi Bilge Peri? Bunları getirdik. Aa, bunlar da nedir? Şöyle geçeyim, size anlatın. Sen anlat köpüş bende. Tamam Bilge Peri. Bunlar biz yolda bulduk. Hepsini bir sepete doldurduk. Bunların ne olduğu hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Bunlar mı? Bunlar sanırım periminiş enerjileri olabilir. Dökün hepsini. Olamaz. Bunlar ne olduğunu bilmediğim bir şey ama. Diğerlerinin hepsi periminiş enerjileri. Bu tokalar bile mi? Hayır. Diğerleri. Aa, bunların hepsi periminiş enerjisi. Bunlar sizinse siz alabilirsiniz. Hayır tabii ki. Bunların sayesinde buraya gelmişsiniz. Nasıl ya? Uzun hikaye, sizlere sonra anlatırım. Bunları istiyorsanız alabilirsiniz. Bunları kullanarak bir sürü şey yapabilirsiniz. Ama diğerlerini ben de bilmiyorum. Hadi çocuklar artık gidin. Tamam Bilge Peri, teşekkürler. Hadi kızlar gidelim artık. Teşekkürler. Teşekkürler. Kızlar, diğerlerinin ne olduğunu öğrenmek için kime gidebiliriz? Başka kimse yok ki. Bence var. Kim var başka? Düşünelim. Saskia teyze var. Tabii o bir şey bilmiyor. Buldum kızlar. Tabii ki de. Neydi onun adı ya? Unuttum. Hani şu bir tane büyük bir tane teyze vardı ya. Bu şey boyu bu büyük bir tane boyu vardı. Hatırladım. Kim olduğunu. Ya tabii ki de Pamuk teyze değil mi? Ha, evet Pamuk teyze saçları vardı. Ona gidelim. Pamuk teyzeye mi gidiyoruz kankitolar? Sepeti alalım. Kankitolar soru işareti. Neyse. Boyu çok uzun ve deko miniş. Pamuk teyze uyuyor. Beko teyzeye gidelim. Hadi ben gittim. Dindan. Çıkıt. Aa köpüş canım. Buyur geç içeri. Diğerleri geliyor mu? Evet. Geldik. Aa, hoş geldiniz. Hadi. Hadi Kristina, seni bekleyemeyiz. Aa döküldüler. Aa, gene döküldüler. Kristina hadi lütfen. Bir dakika. Ben getirince neden dökülmedi? Bilmiyorum.
Neyse. Neden geldiniz? Ben anlatırım. Bu iki şeyin ne olduğunu anlayamadık. Şampuan, bir de tarak. Ama ne? Aa, teşekkürler. Bunlar benim tarağım. Miniş tarağıdır diye düşündük Beko teyze. Evet, bunlar benim tarağım ve şampuanım. Bunları arıyordum. Çok sevindim ya. Çok teşekkürler. Pıs, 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 pıs. Senin için bir şey yaptığımız için biz de onur duyuyoruz. Pıs, pıs, pıs. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Ay canım. Çok teşekkürler. Hadi öpüyorum sizi. Hadi güle güle. Güle güle. Sepeti ben alırım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada istek videolar olursa yorum atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz.